Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Biden'ın Erdoğan'a asker selamı vermesi ve tokalaşırken önünde eğilmesi. Vücut dilinde tamamen ezikliğin göstergesi. Joe Biden'ın ezikliği yani. Bunu anlamayanlar anlamayacaklar ve anlamak istemeyenler sadece art niyeti olanlardır. Bizim içimizdeki muhalefeti destekleyen hain takımı. ABD'yi, Joe Biden'ı desteklerler, onların yaptıklarını kabul ederler ama bunu görmezler. Yaklaşık bir asırdır Türkiye'den hangi lider gitmiş ki bir Amerika başkanı ona asker selamı versin ve önünde eğilerek tokalaşsın ve bütün vücut diliyle ezikliğini kabul etsin ve dünyada da geniş yankı getirsin. Var mı başka böyle bir lider? Ben görmedim. Eminim çoğu kişi siz de görmediniz. Sadece hain takımı ne olmuş, ne bitmiş, ne var yani? Hazımsızlık tabii ki zirve yapıyor onlarda. Hatırlarsanız İngiltere'nin önde gelen gazeteleri arasında yer alan Financial Times gazetesi, Türkiye ve ABD ilişkileri konusunda dikkat çeken bir yazı kaleme almıştı. Bu yazı her şeyi özetliyor zaten. Gazetenin Türkiye muhabiri Laura Pitel imzalı makalede Türkiye'nin savaş jeti arama çabaları Biden'ı sıkıştırıyor başlığı kullanılmıştı. Ayrıca Türkiye'nin hava savunma sistemlerinde kendi gücünü geliştirerek bağımsız olma çabasına da vurgu yapılmıştı. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki siyasi gelişmeler dünya basını tarafından her zaman yakından takip edildi ve yakından takip ediliyor. Amerika'nın en büyük korkusu Türkiye'nin, yani Erdoğan'ın Rusya'yla yakın ilişkileri ve işbirliği içinde olması. Amerika'nın tek hazmedemediği şey budur. Çünkü Amerika Rusya'yı bu coğrafyada kendisine rakip olarak görüyor. Bir denge yarışı var. Ama şu da var. Kapalı kapılar ardında da görüşüyorlar tabii ki. Bunu bütün ülkeler de yapıyor. İşte Amerika F-35'i vermedi ya. Şu an Rusya mesela Türkiye'ye ne yapıyor? Kendi savaş uçaklarını beraber yapmayı ve satmayı teklif ediyor. Bu olasılık Amerika'yı çıldırtıyor. Düşünün, parasını önceden vermişiz ama Amerika tarafından 100 adet yeni nesil F-35'lerin teslimi iptal ediliyor. Bu uçaklar hava gücünün temelini oluşturacaktı bizde. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Putin'den hava savunma sistemi satın almasından dolayı bir ceza. Yani nasıl bir ceza? S-400'leri aldık ya, onun cezası. Evet dostlar, Allah'ın izniyle bizler Türk yapımı kendi savaş uçaklarımızı yapacağız. Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Şu anda da F-16'lar eskimiş durumda. Ankara'nın Washington'dan 40 adet yeni F-16 satın alma talebini anlamışsınızdır.
Türkiye Aralık 2020'den beridir Amerika'nın yaptırımları altında. Hepimiz biliyoruz bunu. Yeni uçak anlaşması, komşusu ve uzun zamandır düşmanımız olan Yunanistan'ın hava kuvvetlerini güncellediği, Fransız Rafale ve Amerikan F-35 satın aldığı bir dönemde Amerika'nın bize böyle yapması manidardır. Şimdi Amerika'nın şöyle bir korkusu var. Biden yönetimi şu an sıkışık bir durumda. Herhangi bir ön koşul olmadan F-16 satışına yeşil ışık yakılması Türkiye'yi eleştirenler tarafından hoş görülmez yatıştırma olarak görülür. Fakat F-16 satışı iptal edilirse Ankara'nın Rusya'ya yanaşması için yeni bir bahanesi olacak. İşte Amerika'yı, Biden'ı köşeye sıkıştıran nokta burası. Türkiye'nin Rusya'ya yanaşması ve Rusya ile işbirliği içinde olması. Bir şık daha var. Eğer Amerikalılar bu satışı, yani F-35'i iptal ettiler, F-16 satışını da iptal ederlerse o zaman ne olacak? Türkiye tek Rusya değil, Çin'e de yanaşacak ve artık Amerika'dan aldıkları şeyleri Rusya'dan ve Çin'den alacak. İşte bu da Amerika'yı köşeye sıkıştıran ve düşündüren bir tutum. O yüzden Joe Biden denilen hain bugün selam çaktı, asker selamı ve ezik bir şekilde tokalaştı. Dikkatinizi çekmiştir dostlar. Herkes Erdoğan'la konuşmak için yarış haline giriyor. Yani Erdoğan orada gözde bir lider. Her zaman bunu görmüşsünüzdür. Çünkü Trump ne demişti Biden'a? Erdoğan gibi bir liderle Joe Biden başa çıkamaz, başa çıkamayacaktır demişti. Boşa dememişti. Çünkü Erdoğan 20 yıldır siyasetin içinde, Türkiye'nin başında. Allah'a şükür. Ne yapıyor? Artık siyasetin kurdu olmuş. Yani her şeyi çok iyi biliyor. Asıl can alıcı şey şu. Özellikle bu büyükelçilikler. Amerika orada bunları kışkırttı. İşte Osman Kavala hainini bırakın demişlerdi falan. Biliyorsunuz olayı. Ondan sonra Erdoğan'dan bu kadar sert bir mesaj beklemiyorlardı. Yani bu kadar sert davranacağını, bu kadar sert çıkacağını hiç beklemiyorlardı. Erdoğan'ın bu sertliği Amerika'ya hemen geri adım attırdı. İşte ne oldu? Joe Biden geldi, selamını verdi, asker selamını. Çünkü çaresizliğini, yani Erdoğan'ın karşısında siyasi çaresizliğini kabullendi. Çömezliğini kabullendi. Tabii eminim şimdi beni dinleyenler hadi oradan abartıyorsun diye söyleneceklerdir. Bunlar normaldir. İçimizde vatan haini çok biliyorsunuz. Muhalefet takımından dolu. Sizler kabul etmeseniz de içimizdeki muhalefete, hainlere diyoruz. Sizler Erdoğan'ın yaptıklarını, ettiklerini görmezden gelseniz de dünya görüyor, dünya kabulleniyor ve böyle önünde eğilip selam veriyor. Anlatabildim mi? Normalde bir insanın vatan haini olmadığını nasıl anlarsınız? Böyle bir durumda muhalefetin sevinmesi lazım. Ülkemizin böyle bir lideri var. Bu kadar gözde bir lider. Dünya tarafından kabul görmüş. Dünyanın baş edemediği siyasi oyunlarla çökertemediği, o kadar saldırılarla çökertemediği bir lider var. Yani sizler de bu ülkede yaşıyorsunuz. Aynı ülkede nefes alıyoruz. Sevinmeniz lazımken Amerika'ya seviniyorsunuz. Joe Biden'ın yaptıklarına seviniyorsunuz. Ama Erdoğan'ın yaptığı hiçbir şeye sevinmiyorsunuz. Ve üstelik bir de ne yapıyorsunuz? Sürekli eleştiriyorsunuz. Sanki yanlışmış gibi hareket ediyorsunuz. Bu zihniyet dünyada başka hiçbir millette yok. Sadece bizim ülkemizde var. Kendi ülkesini, kendi ülkesinin liderini aşağılayan, saygı göstermeyen, sürekli eleştiren, sürekli yaptıklarına karşı çıkan millet sadece dünyada bizde var. Ne yazık ki. Bunlar hain oğlu hain. Niye hain oğlu hain diyorum? Çünkü bunlar gerçeği görmek istemezler. Doğruyu konuşmak istemezler. O yüzden haindirler. Bazıları cahildir, bilmez. Gösterirsin, görür. Yani şu kareyi görüp de bunu anlamayacak olan ya art niyetlidir ya da cahildir. Ama böyle bir cehalet yoktur. Gözü kör değilse tabii ki görünen köy kılavuz istemez. Her şey ortada. Ama bunları görmek istemeyenler, doğruları anlamak istemeyenler işte ne oluyor? Bir numaralı vatan haini oluyor. Zaten belli. CHP, HDP birleşmiş, tezkereye hayır diyor. Yani bu kadar hainler. Amerika'nın uşaklığını yapıyorlar. İsrail'in uşaklığını yapıyorlar. Evet dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Allah içimizdeki vatan hainlerine fırsat vermesin. Reisimizin ömrüne de ömürler katsın inşallah.